Yapmasını veya karşıt yapmasını ve hatta ve hatta bazen 150'lik yapmasını da isterim. Neden? Çünkü o iki gücün birleşmesindense birazcık böyle uzak takılmasını tercih edebilirim. Onları tabii ki daha detaylı ileri seviye öngörü derslerinde analiz edilir. Nedir bu temcit pilavı konular? Bazı mevzular ayrı yordu, değil mi? Genelde bu gölge yönleri kullanılmış kesinlikle. Genelde aslında hep biz zaten gezegenlerin ve burçların gölge yönlerini kullanıyoruz. Arthur Sharpers mi hocam? Hayır, Marianne değil, Heydrich değil, değil, değil. Netflix'te de hatta şeyi var, filmi var. Hı. Enigma. Evet, o film yok, o değil. Alan Turing. Evet, Alan Turing kesinlikle bir o. Bir tane daha var. Alan Turing zaten çok iyi. Buket Benner, evet, o film de çok güzel. Enigma filmi. Onu da izleyin. O da aynı bu döngülerle ilgili. Alan Turing zaten kodu kıran adam ve savaşın seyrini değiştiren adam.